Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumlardan ne çıkarsa Barbie kombin challenge yapıyoruz. Arkadaşlar yukarıda kıyafetlerim var. Şimdi ben sadece seçeceğim. Seçerken size ne geldiğini göstereceğim yukarıdaki kıyafetlerden. Şöyle hemen bir gardırobumuzu inceleyelim. Bakın, beyaz orijinal Barbie ayakkabıları. Pembe topuklu sahte ayakkabılar, terlikler kendi yaptığım, yine altında kendi yaptığım spor ayakkabılar, botlar ve yine bir tane daha bot var arkadaşlar. Şurada çok güzel bir tişörtüm, sonra burada ceketli bir takım. Daha sonra zaten arkadaşlar bunları seçerken size hepsini teker teker göstereceğim. Arkadaşlar burada da bebeklerim var. Burada sarışın Barbie'm var arkadaşlar. Burada Asyalı Barbie'm var. Burada da tombik Barbie'm var, sahte. Arkadaşlar böyle kağıtlarım olacak yanında. Bu kağıtlara kinetik kumdan çıkan kıyafetleri hepsinin üzerine hangisine çıktıysa seçeceğim. Ve bu taraftan başlayacağım arkadaşlar. Hemen seçiyorum bir tane tombilim için. Bunun için seçiyorum. Şuradan bir tane şunu seçtim. Ay, çok güzel. Şimdi kaç numara çıktı? yirmi numara çıktı arkadaşlar. yirmi numarada bir tane gördüğünüz gibi kolye var. Dediğim gibi bu sefer kıyafet çıktığında ben size göstereceğim arkadaşlar. Hemen yirmi numarayı, yani kolyemizi bebeğimizin üzerine koyuyoruz ve burada da kinetik kumlarım olacak arkadaşlar. Şimdi ya da bebeğimizin üzerine koymayalım arkadaşlar. Şuradaki dediğim gibi kenara koyalım. Tombili için seçtim bir tane. Şimdi Asyalı ve en yeni Barbie'm için seçiyorum arkadaşlar. Hangisini seçsem şu yirmi numarayı hemen alalım. Şuradan şu tam Asyalı'mın en yakınındaki bebe e, kinetik kumu seçiyorum. Evet arkadaşlar ve buradan bize altı numara çıkıyor. altı numarada ne varmış? Şu aşağıda görmüş olduğunuz ayakkabılar var. Arkadaşlar pembe. Ee, şahsen giydirebilip giydiremeyeceğim tam olarak bilmiyorum. Bu yüzden takas işlemi de var arkadaşlar. Ben Asyalı yazan tarafa koyuyorum. Benim yanımda bu arada arkadaşlar kıyafetlerim. Şunları hemen alalım. Kağıtlarımızı. Şimdi bir tane de şu gördüğünüz sarı bebek için seçeceğim. Şöyle. Hemen şu sizin tam olarak göremediğiniz, şuradaki tam olarak göremediğiniz şeyi seçtim. Ve bundan da bize dokuz çıktı arkadaşlar. dokuz numarada ne var? Arkadaşlar aşağıda bir çanta var. Hemen bakalım. Çantamıza bakın. Şuradaki siyahlı çanta ve en sevdiğim çantalardan bir tanesi. Bayılıyorum. Hemen bunu da yandaki sarışın kısmına koydum arkadaşlar. Tekrardan göstereyim şu şekilde. Sarışınım için de seçtim. Ee, bu arada hepsi için beşer tane seçeceğim arkadaşlar. Şu an hiçbirisinde kıyafeti yok. Şimdi tombik için seçiyorum bir tane. Yapışmış arkadaşlar. Ve yirmi iki numara ve yine arkadaşlar aksesuar çıktı tombilimiz için. Dediğim gibi takas işlemi mecburen yapacağım herhalde. Şöyle bir toka arkadaşlar.
Ve bir tane de kendi yaptığım bileklik çıktı. Kırmızı. Çok güzeller. Şuraya koyayım. Arkadaşlar alışkın değilim. Önceden hep şeye koyuyordum üzerlerine ama şimdi kadraja sığdıramam. Şimdi arkadaşlar Asyalı bebeğim için seçiyorum. İnşallah kıyafet çıkar diyorum artık. Çünkü ikinci şanslarını kullandılar. Şuradan ve beş numara arkadaşlar ayakkabı geliyor ve yine ayakkabı geliyor arkadaşlar. Asyalı bebeğim için muhtemelen takas yapacağım. Çok kötü geliyor çünkü. Ve bu ayakkabılar o kadar kötü ki bebeğimizin ayağı düz taban. Hayır, e, Made the Mo bebeği olmasına rağmen arkadaşlar bu ayakkabılar onun ayağına olmuyor. Fakat sebebini bilmiyorum. Buradaki bebeklerden sadece bu oluyor ayağına. Arkadaşlar bakın şuraya size manzarayı göstereyim. Toka toka, ayakkabı ayakkabı, sırf çanta. Gördüğünüz arkadaşlar berbat gidiyor şu an hepsi de. Şimdi bir tane de sarışın bebeğim için seçiyorum arkadaşlar. Tipini yediğim. Şimdi şuradan şu üstü çizikli olanı ve on sekiz numaradan bir tane bize kıyafet geliyor ve benim çok sevdiğim kıyafetlerden bir tanesi. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Bakın şuradaki kıyafetim geliyor arkadaşlar. Hemen alıyorum. Şöyle on sekiz numaradaki kıyafetim. Etekli bir takım. Kendi yaptığım bir kıyafet. Şu an sarışın arkadaşlar çok şanslı. Devam ediyoruz. Hemen aşağıdan seçelim bir tane. Tombilim için seçiyorum şunu. Ve bir numaradan arkadaşlar sonunda bir ayakkabı geliyor. Fakat o kadar şanssızız ki bu ayakkabı bizim tombilimize olmayacak. Orijinal düz taban bir ayakkabı. Arkadaşlar hemen alıyorum. Bakın bunlar tekrardan göstereyim. Fakat bu bebeğimin ayağına olmuyor ne yazık ki. Ve şu an arkadaşlar e, yani belki de beş tane seçmem ama bilemiyorum yani. Çünkü çok fazla var. Şimdi şuradan Asyalı'nın en uzağında olan şunu seçmek istiyorum. Ve dört numaradan arkadaşlar uuu, yine ayakkabı geldi. Arkadaşlar böyle bir şans olamaz ya. Ama en sevdiğim ayakkabılar geldi. Kendi yaptığım ve Asyalı bebeğime de çok yakışan ayakkabılar geldi. Arkadaşlar üç tane hakkımızı kullandık yani bilemiyorum. Hiçbirisinde kıyafet olmazsa muhtemelen ben tekrardan seçeceğim. Ee, şimdi bir tane de sarışın Barbie'm için seçiyorum. Bakın şuradaki manzarayı tekrardan göstermek istiyorum. Şu an en şanssızı benim en sevdiğim Barbie'm olan Asyalı bebek. Arkadaşlar ortadaki hepsi ayakkabı. Şimdi şuradan hemen kinetik kum bir tane sarı için, sarı sarışınım için seçiyorum. Ve on altı numarada yine kıyafet geliyor. Allah'ım çok mutluyum. Çünkü en azından bir tanesine kıyafet gelirse takas yapabilirim arkadaşlar. Hemen on altıdaki kıyafeti göstereceğim. Bakın şuradaki yeşilli taytlı takım arkadaşlar. Hemen alıyorum.
Şuradan. Ve bu Asyalı bebeğime çok yakışan bir takım. Zaten taytı kendi taytı. Muhtemelen Asyalı bebeğinkisiyle değiş tokuş yaptıracağım. Şuraya koyuyorum. Şimdi bir tane daha hemen seçiyorum arkadaşlar. Kim için seçsem, kim için seçsem diyorum arkadaşlar, saçmaladım. Her neyse, Tombi'm için seçiyorum bir tane. Böyle hemen Tombi'm için şu sizin göremediğiniz şuradaki ne seçtim ve on numara geliyor ve çanta geliyor arkadaşlar. Valla şu an Dombilimizin kıyafet hariç her şeyi var. O en sevdiğim çantalardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Bu arada kendi çantası. Hemen koyuyorum. Şimdi Asyalı bebeğim için seçiyorum. İnşallah kıyafet gelir arkadaşlar. Şimdi hemen like'ları atın arkadaşlar ki hemencecik gelsin Asyalı bebeğimize. Şu yine en uzaktan bir tane seçmesem mi? Şunu seçiyorum arkadaşlar. Sizin göremediğiniz. Bunu seçiyorum. Bakalım. Ve boş geldi arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Boş geldi ve Asyalı bebeğim bu bölümde çok şanssız oldu. Şimdi sarışın bebeğim için seçiyorum. Sarışın bebeğimin ayakkabısı ve aksesuarı yok. Fakat iki tane kıyafeti var. Hemen hemen hızlı hızlı seçiyorum ve on dört numaradan yine bir kıyafet geliyor. Fakat arkadaşlar ben seviniyorum çünkü takas yapabilirim. on dört numaradan kıyafetin gelmesi mutlu oluyorum. Fakat sarışın, sarışın bebeğe gelmesi de üzülüyorum arkadaşlar. Şu güzel gökkuşağlı ve ceketli orijinal Barbie kıyafetim geldi. Şu yamulmuş, hemen şunu düzelteyim. Şimdi hemen bir tane hızlıca Tombi'm için seçiyorum şu uzakta kalan ve üç numaradan terlik geliyor ve bu çok şanssız arkadaşlar ya. Hiçbir ayakkabı buna ayağına olacak şekilde gelmedi. Her neyse takas yaparım. Artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ben bütün hepsini bitireceğim. Ee, yani buradaki kinetik kumların yoksa olmayacak. Buna dokunmuşken Asyalı bebeğim için bunu alalım ve iki numaradan yine ayakkabı geliyor arkadaşlar ya. Yine ayakkabı geldi. Ayakkabıları bitirdik arkadaşlar. Bu ne böyle? Allah Allah. Şimdi bir tane sarışın bebeğim için şuradaki kinetik kumu seçiyorum. Ve ne geliyor hemen bakıyorum. Arkadaşlar boş gelmiş. Arkadaşlar çok kötü bir durum. Her neyse. O kadar şey ki mesela aksesuarlar Tombili'de toplandı. Asyalı bebeğe şeyler toplandı. Hep ayakkabılar. Ondan sonra sarışın bebeğe de hep kıyafetler toplandı ve çok kötü geldim. Şimdi hemen bir tane e, sarışını seçmiş miydik? Evet, boş gelmişti. Tombilim için seçiyorum. Tombili'ye yedi numaradan bir kulaklık geliyor arkadaşlar. Sevdiğim bir kulaklık yalnız. Kendi yaptım. Bunun yapımı var arkadaşlar kanalımda. İzleyebilirsiniz. Şu şekilde bir kulaklık geliyor. Hemen koyuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bitireceğim. Asıl bebeğim için şunu seçiyorum ve sekiz numaradan o çok sevdiğim bir cüzdan geliyor arkadaşlar. Ama hala bir kıyafet yok. Ama sonunda arkadaşlar Ayakkabı dışında başka bir şey geldi ki zaten ayakkabı gelme imkanı sıfırdı. Hemen koyuyorum. Hızlıca devam ediyorum. Hemen e, Asyalı bebeğim için seçtim. Şimdi sarışın bebeğim için seçiyorum. Ve sarışın bebeğime bakalım, uzakta bir şey geldi. Hmm. on iki numaradan arkadaşlar bir çanta geliyor. Hemen şurada gördüğünüz sondaki mor çanta. Arkadaşlar şu geliyor. Pembeli. Bunu koyuyorum hemen. Hemen tombilim için bir tane seçiyorum. Ve on beş numaradan tombilim için bir tane kıyafet sonunda geliyor arkadaşlar. Hangisi olduğunu umursamıyorum bile. Şu şekilde. Hemen şu üzerindeki bakın şu kıyafet geliyor. Dudak işaretli. Ben bunu koyuyorum. Şu kinetik kumlarımı biraz öne alacağım arkadaşlar. Çünkü zaten az kaldılar. Şimdi Asyalı bebeğim için seçme vakti geldi. İnşallah kıyafet gelir. Umut ederek seçiyorum. Ve on üç numaradan benim sevdiğim takımlardan fakat Asyalı bebeğime yakışmayan bir kıyafet geliyor. Hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Ay, dolap yıkılıyordu. Şöyle Asyalı bebeğin kendi tişörtü geliyor. Fakat e, kendi tişörtü fakat altındaki etek kısa boy olduğu için Made the Mold bebeklerinde bence kısa etek yakışmıyor. O yüzden bir şey diyemiyorum ama yine de kıyafet aldığım için seviniyorum arkadaşlar. Şimdi sarışın bebeğim için bir tane seçiyorum. Ve bakalım ne geliyor. İnşallah kıyafettir. Arkadaşlar on dokuz numara geliyor. Hemen on dokuz numaradaki kıyafetim şu kenardaki kıyafet. Muhtemelen takas yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir kıyafet geliyor. Hemen koyuyorum. Şimdi e, seçtik. Şimdi buna geliyor arkadaşlar. üç tane kaldı. Gördüğünüz gibi dolabımda da üç parça bir şey kaldı. Tombilim için seçiyorum. Arkadaşlar hemen hangisini seçsem bilemiyorum ama sanki şunu seçeceğim gibi geldi ve on bir numaradan bir çanta geliyor daha arkadaşlar. Bir tane daha çanta geliyor. Şurada gördüğünüz gibi tek kalan mor çantam ona gidiyor ve Asya bebeğimin şu an çantası yok. Aksesuarı da yok arkadaşlar. Çantası varmış pardon. Bu aksesuarın Asya bebeğime gelmesini umut ediyorum. Ve kaç numara merak ettim hemen. Kıyafet olsa arkadaşlar yirmi bir numara geliyor. Ha tamam, aksesuarmış. Ve tabii ki de sarışın bebeğime de ne kalıyor zaten hemen bakalım. on yedi numaradaki kıyafet kalıyor arkadaşlar. Ben şimdi hemen size şöyle neler aldığını e, göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim Barbie'lerim için aldıklarım bunlar. Şimdi bunlarla bir çok güzel bir takas yapmam lazım. Bir kere sarışın Barbie'min hiçbir ayakkabısı yok arkadaşlar. Bunun için ben Asyalı bebeğime bir tane kıyafet verip, ki bu kıyafeti vereceğim. Ona arkadaşlar ayakkabı alacağım. Şimdi bu kıyafeti veriyorum Asyalı bebeğime ve Düz taban şu ayakkabılarımı arkadaşlar kendi yaptım. Bu bebeğime veriyorum. Bu bebeğin şimdi hiç ayakkabısı yok. Arkadaşlar ayakkabısı var, pardon çok özür dilerim. Fakat bebeğimin hiç düz taban ayakkabısı yok. Onu da zaten buna verdim. Tek düz taban ayakkabılarını. Arkadaşlar şimdi bu bebeğimin de hep düz taban ayakkabılar var. Bunun için şöyle bir değiş tokuş yapacağım. Buna mor botları verip tombik bebeğime arkadaşlar. Ondan şu düz spor ayakkabıları alacağım arkadaşlar. Şu düz spor ayakkabıları alacağım. Daha sonra şu Barbie'min yine kıyafetleri şey var arkadaşlar. Çok fazla var. Fakat takısı yok. Bu yüzden her ne kadar bebeğimin kıyafete ihtiyacı olmasa da buna kıyafet vereceğim. O da buna bir tane çanta verecek arkadaşlar. Pardon çanta demişim. Toka verecek arkadaşlar. O yüzden bebeğime şu kıyafeti veriyorum. Arkadaşlar bu kıyafeti veriyorum tombik bebeğime. Ve ona şu e, kulaklığı veriyorum arkadaşlar. Evet bu kulaklığı vereceğim. Ya da kolyeyi mi versem? Ya arkadaşlar kolyeyi veriyorum son e, sarışın bebeğime. Ve hemen kombinlerimi e, yapacağım ama arkadaşlar şimdi bu bebeğimin benim e, aksesuarı e, yani hiç kıyafetine uygun değil. Çünkü ben bu kombin tercih edeceğim muhtemelen. O yüzden hemen bunlarla da aksesuar değişimi yapacağım. Buna bu kulaklığı vereceğim. Buna bu ikili takımı vereceğim arkadaşlar. Ve şimdi kombinlerimi ve artan malzemelerimi yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar ben kombinlerimi yapıp geldim. Birinci bebeğimin kombini bu şekilde oldu. Altına bu botları giydirdim. Çok güzel mor bir kombin oldu. Arkadaşlar bileğine e, bileklik giy bileklik taktım. Mor bir çanta taktım ve bu şortlu takımı giydirdim. Arta kalanlarım buradaki Olaflı kıyafetim, tacım ve tabii ki de olmayacağı için düz taban ayakkabılarım ve çantam. Arkadaşlar bunu anlatacağım sarışına geldiğimizde. Bir de tokam. Arkadaşlar Asyalı bebeğim zaten çok güzel oldu. Kulaklığı tam bir spor takımı oldu. Çok güzel tişörtü. Neden yıkılıyorsun Asya? Allah Allah. Arkadaşlar mor, e, mor diyorum. Yeşilli bir takım oldu. Pembe de e, zaten tek çantası bu olduğu için bunu kullandım. Ve bence sportif tek çantada bu olduğu için bu en uygun olurdu. Altında bu e, beyaz spor ayakkabılarını kullandım. Bu bebeğime gelince şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu çanta aslında tombili bebeğimdeydi arkadaşlar. Yani bu bebeğimdeydi. Fakat buna şu siyah çanta hiç yakışmadı pembesi olduğu için. O yüzden ben bunların arasında kamera arkasındayken şöyle bir değişiklik yaptım. Arkadaşlar buna bu çantayı verdim. Spor ayakkabı olarak bu şekilde bu kendi yaptığım spor ayakkabıları tercih ettim. Kendi kıyafetini ve takasla aldığı kolyesini ve dediğim gibi bu çantasını ve ceket olarak zaten bununla beraberdi, bunu tercih ettim. Bu arada Asya bebeğimin kalan takımlarına bak, kalan eşyalarına bakalım.
İki tane ayakkabısı kaldı. Arkadaşlar bir tane de kıyafeti kaldı. Başka bir şey kalmadı. Zaten azdı Asyalı bebeğimin eşyası. Bunun da bir tane kıyafeti, bir tane çantası ve bir tane de etekli takımı kalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla kombin challenge videosu istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar inşallah sizi eğlendirebilmişimdir. Hepinize iyi eğlenceler, iyi seyirler. Herkesin Ramazanı mübarek olsun.